Çok köklü bir işletmeye konuk oluyoruz değerli seyircilerimiz ve çok özel hizmetlerini birlikte izliyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Mersin'den, Mersin Akdeniz'den ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Altun Mühendislik'ten seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Ömür İbrahim Altunışık bulunmakta. Bakalım uzun yıllara dayalı tecrübenin şu an sanata dönüştüğü bu harikulade işletmede verilen hizmetler, sektör olan katkıları, tercih edilme sebepleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Ömür Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz, hoş bulduk. Şimdi öncelikle bölgede bu sektörün en iyilerinden birisiniz. Herkes tarafından bilinen, tanınan, tercih edilen iyi bir işletme ve işletmecilik yapmaktasınız. Ben burada verilen hizmetler ve sektör olan katkılarınızla ilgili bilgiler alacağım. Öncelikle sizi tanıyarak başlamak istiyorum. Ömür Bey kimdir efendim?
Ömür İbrahim Altunışık. 29 yaşındayım. 2009 yılından beri işletme sahibiyim. Altun Mühendislik olarak kaliteli hizmet sunarak insanlara hizmet veriyoruz.
Altun Mühendislik kaliteli hizmet veriyor. Yıl olarak baktığımızda kuruluş tarihi 2009 anladığım kadarıyla yaklaşık 8 yıl başarılı hizmetlerinizle şu an biraz evvel de söylediğimiz gibi sektörde en başarılı firmasınız.
Evet. Şimdi çocukluğumdan beri bu sektörün içerisindeyim. Fakat 2009 yılından sonra profesyonel bir şekilde hizmet verdim.
İşin mutfağından gelen işletmeciyiz şu an. Biraz konumla ilgili bilgiler verelim izleyicilerimize.
Aynen öyle.
Toplam kaç metrekarelik bir alanda kaç kişiyle çalışmaktasınız efendim?
32 kişilik bir ekibimiz var. 300 metrekare alanlık bir iş yerimiz var.
300 metrekare, 32 profesyonel, uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş arkadaşlarımızla çalışmaktasınız.
Evet.
Size gelen talepler nerelerden geliyor ve bu hizmet hangi noktalara kadar ulaşabiliyor efendim?
Genelde bizim hizmet verdiğimiz kesim oteller, iş yerleri, büyük sanayi tipi işler ve rutin evlerde olan problemleri çözmek için çalışıyoruz.
Kurum ve kuruluşlardan gelen taleplere cevap verebildiğiniz gibi özel siparişlere de cevap verebilmektesiniz ve bölge olarak baktığımızda sadece Mersin'le sınırlı değil anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Tüm Türkiye'ye hizmet veriyoruz.
Türkiye'nin tamamına gelebilecek talepler doğrultusunda gerek ekibimizde gerek uzman kadromuzda ve birbirinden kaliteli ürünlerinize hizmet götürebiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Şimdi Altun Mühendislik verdiği hizmetleri biraz açalım. Gelen talepler doğrultusunda müşterilerine ne tür hizmetler sunar efendim?
Bizim en uzman olduğumuz alan su kaçağıdır. Su kaçağı ile alakalı çok donanımlı ekipmanlara sahibiz. Türkiye'nin en iyisi diyebileceğim kadar iyi ürünlerimiz var, iyi cihazlarımız var ve bunu destekleyen ekipman, eleman ve kimyasallarımız var.
Yani aslında su kaçağıyla başlayan bu çalışma büyük oranda zannediyorum bu tür talepler gelmekte ama yine uzman kadromuzda biraz evvel de söylediğimiz gibi suyla ilgili, su ve özellikle atıklarıyla ilgili her türlü hizmetin sunulduğu bir işletmecilik yapmaktasınız.
Biz tüm inşaat işlerinin hepsini yapıyoruz. Kendimiz de müteahhitlik yaparak yapsat yapıyoruz. Yani arsadan başlıyoruz, binayı dikiyoruz.
Anahtar teslim inşaatları da yapmaktayız.
Tabii anahtar, tabii inşaat da yapıyoruz.
Doğal olarak biz aslında inşaatın her safhasında olduğumuz için bu konuda da uzman kadromuz tercih edilme sebeplerinin başında olabilir.
Aynen öyle.
Ama ben yine sormak istiyorum.
Aynen öyle.
Sizi insanların tercih etme sebebi nedir? Niçin özellikle altun ticaret herkes tarafından çok tercih edilir?
Dürüst, çok dürüst çalıştığımızı düşünüyoruz. Hak dairesinde iş yapıyoruz.
Bu en önemlilerinden biri.
En önemlisi bu.
Şu an en iyi izledik. Ben biraz ileriye yönelik plan projelere de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz? Altun Mühendisliği nerelerde göreceğiz efendim?
Altun Mühendisliği, şimdi görüşmelerim devam ediyor. Almanya ve Fransa'da iki tane firmayla anlaşmak üzereyim. Burada ürünlerimizi dünyaya yaymayı düşünüyoruz.
Markamızın sadece bölgede değil, Türkiye'de değil, 81 ilimizde olduğu gibi dünyanın birçok noktasında da neden görmeyelim?
Dünyada.
Biz de sizi bu konuda canı gönülden destekliyoruz. Başarılı çalışmalarınızın sonucu şu an 30'un üzerinde insanın istihdam sağlandığı bu işletme zaman içerisinde sadece kendinize, marka değerinize değil, ülkenize de ekonomik girdisi olan başarılı bir işletme olmasından biz keyif duyacağız. Şimdi özellikle bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinden bir talep gelebilir ki Türkiye'nin tamamına hizmet veriyoruz dediniz.
Evet.
Böyle bir talep doğrultusunda izleyicilerimiz sizlere nerelerden ve nasıl ulaşacaklar efendim?
Altunmuhendislik.com.tr adresimizden iletişim bilgilerimize ulaşabilirler.
Sizlere ulaşabiliyorlar. Yine sosyal medya sayfalarından sizlere ulaştıkları gibi GSM numaralarınız ve cep telefon numaralarımız var. Özellikle sizlere ulaşacakları telefon numaraları 0 324 alan koduyla 337 24 31 nolu telefondan da bir talep gelirse kendilerine hizmet verebileceğiz. Web sitelerinizden ve sosyal medya sayfalarınızdan da özellikle verdiğiniz hizmetler ve ürünlerle ilgili detay bilgileri alabilecek değerli izleyicilerimiz.
Aynen öyle.
Şimdi biraz evvel söyledim, bu sektörün en iyisisiniz. Sizi en iyi yapan özelliklerin siz sadece bir bölümünü değerli izleyicilerimizle paylaştınız. Bunlar içerisinde olmazsa olmazlardan bir tanesi müşteri memnuniyeti ve şu an bizi izleyen izleyicilerimizin içerisinde yıllardır sizleri tanıyan, sizlerden hizmet alan birçok değerli müşteriniz de var. Ki onlar duydukları memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturmaktalar.
Muhakkak.
Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz efendim?
Bizi tercih eden müşterilerimize çok teşekkür ediyorum. Bizim için dediğim gibi öncelikle dürüstlük ve hak dairesinde iş yapmak çok önemli. Tabii bunları yaparken de çok kaliteli işçilik sergilemek zorundayız ve müşteri, sonuçta biz insanız. Hata yapabiliriz. Hataya müsait varlıklarız. Hata olduğu zaman hataya müdahale edebilecek bir potansiyele sahip olmak bize ayrı bir gurur veriyor.
Efendim aslında biraz evvel de söylediğimiz gibi bu sektörün en iyisisiniz ve burada verilen hizmetin ve detayın bu kadar kısa sürede izleyiciye ulaşması mümkün değil. Ancak bu yoğunluğun içerisinde ben tekrar bizlere ayırdığınız zaman için sizlere teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum. İzin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize küçük bir veda ile sizlere veda etmek istiyorum. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiniz.
Ömür Bey, buradan değerli müşterilerinize ve sizleri tercih eden değerli misafirlerinize teşekkür etme imkanı buldunuz. İzin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Mersin Akdeniz'den ve sektörünün en iyisi Altun Mühendislik'ten seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Birbirinden kaliteli geniş ürün yelpazesi, çalışan profesyonel kadrosu, ilkeli, prensipli ve dürüst çalışmalarıyla mutlak görülmesi gereken bir işletme. Zaten ürün yelpazesi, çalışan kadro ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizlere ayırdığınız zaman için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim.
Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Mersin'den, Mersin Akdeniz ve sektörünün en iyisi Altun Mühendislik'ten sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.